Dostlarım dostlarım selamlar herkese. Yani gerçekten inanılmaz bir günü daha geride bıraktık. Ee, yani anlatacak artık bir şey yok ya. Gerçekten söyleyecek bir şey yok, açıklayacak bir şey yok. Ee, buralara kadar düşmemiz hadi okey. Zaten bir testere kutulara kadar inebiliriz diye konuşmuştuk. Endeks analizini yapmıştık. Fakat hisselerin gördüğü muamele yani gerçekten artık açıklanabilecek durumda değil arkadaşlar. Ee, hacimsiz piyasa, aşağı bastıkça basıyorlar, bastıkça basıyorlar. Ee, hiç kimse de çıkıp abi burada ne oluyor demiyor. Bu kadar insan battı, bu kadar insan bitti. Abi burada ne oluyor? Kimse demiyor. Endeks on binken, on bir binken, yeni zirvelere koşarken bir anda herkes çıkıp konuşuyor. Ama tam da milletin ihtiyacı olduğu sırada kimse çıkıp abi burada ne oluyor? Benim milletime kim ne yapıyor? Kimse demiyor abi. Demez. Burada biz bizeyiz abi. Siz, biz ee, beraber resmen burada hayatta kalmaya çalışıyoruz finansal anlamda yani. Başka bir açıklaması yok. Biz bugün toplanıp hep beraber Kıbrıs'a gidip rulet çevirsek kazanma şansımız daha fazla olur yani. Bu kadar düşük olmaz. Yani şuraya bakın, hisselere bakın. Yani neye anlatacağız ki abi? Ne anlatayım ki ben şimdi size bugün? Şuraya bakın. BİM biraz yüz akımız. Yüz akımız sıfır kırk beş. Ayakta durmaya çalışıyor. Yani hisselerin ortalaması eksi dört, dört buçuk düştü. Öyle söyleyeyim. Endeks kaç? Endeks eksi iki. Abi hisseler nasıl çarpı iki daha fazla düşebilir ya? Bakın BIST yüz. üç tane yeşil hisse var. Şekerbank, Asuzu, Migros. Aşağıya bakın. Yani gerçekten akıl almaz derecede. Ha, şunlar da var. Her neyse. Yani Şok, Borusan Yatırım, Galata, Bera, devre kesenlere bakın. Kozalar, Eczacıbaşılar, İpekeler, Gesanlar, Doholler, Borusanlar, Alfaslar, Egeenler, ne şirketler ne şirketler. BIST otuz yine aynı şekilde. Yani emlak konut eksi beş buçuk, Sahol eksi beş, Sasa eksi dört buçuk, Tofaş eksi dört buçuk, Kozal eksi dört buçuk. Baba ne oluyoruz ya? Yani gerçekten ne oluyoruz, ne oluyoruz yani? Ya bu kadar piyasayı nasıl basabiliyorsunuz? Nasıl, bu neyin özgüveni? Yani hani arkadaşlar bunun yapılabilmesi için meydanın tamamen size ait olduğundan emin olmanız lazım yani. Hiçbir çekince yok ya. Hiçbir çekince yok. Bu kadar ee, yani Twitter'da biri şey yazmış, bir arkadaşımız. Ee, hatırlamıyorum e, ismini, kullanıcı adını. Timeline'da öyle denk geldi. Kusura bakmasın, özür dilerim. Ee, ama çok güzel bir tespit. Ee, şey serbest piyasa ile başıboş piyasa arasındaki farkı görüyoruz diye. Mükemmel bir tespit. Eline sağlık ee, arkadaşımızın.
Tamamen olay o. Serbest piyasa değil, başıboş bir piyasa var abi. Başıboş. Yok. Kimse tarafından ee, bir denetime tabi tutulmayan bir piyasa. Mehmet Şimşek e, her gün açıklama yapıyor. E, işte şunu yaptık, bunu yaptık, Twitter'dan o kadar şey yazıyor. Bir kere borsa ile ilgili bir şey söylemedi. Bir kere daha ağzından hayırlı bir kere bir şey söylemedi. Çıkmadı. Genelde konuşunca da düşüyor zaten. Yani bu kadar insanın bu denli sahipsiz bırakılmaması lazım. Gerçekten çok yazık ya. Gerçekten çok üzücü. Yani o kadar üzücü ki e, insanları nasıl bu raddeye sürükleyip nasıl bu kadar rahat hareket ediyorsunuz? Biz anlay ben anlayamıyorum. Siz de anlayamıyorsunuz muhtemelen. Bizim gibi vicdan sahibi, e, normal insanlar, insani duygulara sahip insanlar bunları anlayamaz abi. Bunu siz yapamazsınız. Ben yapamam. Gidip e, bu şekilde hareket edemeyiz biz yani. Çünkü değerlerimiz var abi. Korktuğumuz, ne bileyim ya da çekindiğimiz, saygı gösterdiğimiz, sevdiğimiz bazı değerler, yani e, hissiyatlar var. Bunların hiçbir değer yargısı yok. Hayatsız insanlar. E, tek hayatları işte bu. Milletin birikimlerine çökmek tamamen. Yani gerçekten inanılmaz bir gün daha geride kaldı. Uzun uzun konuşmayacağım ben de bugün. Ee, yani can sıkıcı bir gündü gerçekten. Ee, dün söylediğim geçerli. Ben endeksin bu bölgelerden dönüşünü bekliyorum. Bu konuda bir değişiklik görüşüm yok. Zaten M A iki yüzü, M A iki yüze bugün geldik. Ee, yeşil kutuya, yeşil kutuya direkt bir temas olur. En fazla birkaç gün orada oyalanır, sonrasında yukarı atar diye. Daha önce detaylı analiz yorumunda şu görüntüyü sizlere anlatmıştım hatırlarsanız. Ee, bu görüntüye bakış açım devam ediyor. Endeksin dönüşünü bekliyorum açıkçası. Yarın olur, cuma olur, en geç pazartesi olur. Yani buralardan bir dönüş bekliyorum ben. Ee, bu görüşümde bir değişiklik yok. Kızdığım nokta, sinirlendiğimiz nokta hisselerin durumu. Ee, yani şey yapıyorlar. Onlar da biliyor dönecek. Ama abi bu kadar şeyden sonra döndürsen ne, döndürmesen ne yani. Hani e, istediğin kadar dönsün bu saatten sonra yani. Zaten e, tek günde toparlanmayacak, yani günlük trade için aldığın hisse bile tek günde toparlanmayacak duruma geliyor. Zaten portföylerdeki birçok hisse içeride. E, bu saatten sonra dönse ne olur diyor insan. Çünkü hisselerin içini öylesine boşaltıyorlar ki dertleri de bu yani. Hani kaçan iyice kaçsın abi, iyice bitsin, kimse kalmasın, sadece biz olalım piyasada istiyorlar. Ee, o yüzden Ben her ne kadar dönüş beklesem de e, bugün birazcık can sıkıcı bir e, gün, gündem, piyasa vardı. Çünkü hisseler tamamen bitmiş durumda arkadaşlar maalesef ki. Kötü bir günü geride bıraktık. Dediğim gibi ben dönüş bekliyorum. Ee, yani dönüşün çok coşkulu olması lazım ki insanlar biraz keyiflensin. Yani şöyle artı beşler artı altılardan geçilmemesi lazım. Nasıl bugün eksi beşler eksi altılardan geçilmiyor? Dönerken de artı beşlerden artı altılardan geçilmemesi lazım. Yani tavan saymamız lazım. Ee, ama tabii buna hangimiz inanıyor? Ee, birçoğumuz inanmıyor şu an. Umarım öyle bir gün olur ki yarın veya diğer günler ee, birazcık insanlar en azından bir nebze nefes alır abi. Biraz nefes alsın insanlar. Ee, bakalım nasıl olacak. Her neyse arkadaşlar, bugün katıl videosunun günü. Ee, onu da paylaşacağım. Haftanın takip sitesini de paylaşacağım orada. YouTube katıl tarafında da bu videodan sonra bir paylaşım olacak. Finansal danışmanlık ve Dantes Price Action eğitim seti için mail atabilirsiniz. Ee, kısaca şimdi hisselere bakacağım. Ee, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız, kanala abone olmayı unutmazsanız da oldukça sevinirim. Ee, hisseleri kısa geçeceğim. Bölümleri ayırmayacağım. Çünkü hisse analizinin önemli olduğu bir nokta olduğunu düşünmüyorum. E, tamamen endekse dönecek hisseler. Yani çünkü teknik analiz bitik şu an. Teknik analiz diye bir şey çalışmıyor hisselerde. Endeks ne zaman dönerse hisseler o zaman dönecek arkadaşlar. Bu da yakın bence. O yüzden hisse bazlı özel olarak e, uzun uzun analiz yapmayacağım. Kısaca hemen bakacağım. Bimas iyi direniyor dediğim gibi. Bimas çok güzel direniyor yani. Bugün hatta beş yüz yetmiş bir buçuklara kadar gittik, geri geldik. Ee, iyi direnmesi güzel. Ee, Astor çok satış yemişti. Güzel toparladı Astor. Ee, aşağılarda yetmiş dokuzun altına yetmiş sekiz doksanlara kadar indik. seksen kıyısında kapattık. Hiç fena değil. seksen üç kırk beşin üstünü görmek isteyeceğiz. Türk Hava Yolları M A iki yüze artık geldi. O da bakın. Yani M A iki yüz, M A iki yüz çevresinde onun da dönmesi lazım. Tüpraş yine geldi. Ee, Tüpraş aşağıya bile girdi. Tüpraş kanal dibinde. Yani mutlaka tepki lazım artık bunlardan da. Patek sarı kutu altında negatiftik. Hatsan kırk dört altmış altı yeni dibini yaptı Hatsan. Ee, kırk yedi yetmiş sekiz geçmesi lazım. Mia bugün çok istekliydi. Çok uğraştı ama maalesef düşüş onayı olarak kaldı hareket. kırk yedi on ikiyi geçemedik bakın. Ee, Twitter'da bahsetmiştim. Hareket düşüş onayı olarak kaldı. kırk yedi on iki üzerine atamadığımız takdirde kırk bir seksen dört bizi bekliyor gibi. Birleşim, Europower, bunlarda satış devam ediyor. Görüntü negatif, nitekim Smart Güneş de öyle. Negatif görüntü. Marshall bin altı yüz altmış bir aşağı kırdı.
Burada düşen kırılımı bekliyoruz. bin yedi yüz yirmi üzeri kapanış. C V'de görüntü kötü. Aşağı kırılmıştı zaten yapı. T L bazda da bu onaylandı. Egeen bugün sert bir satış yedi. on bin iki yüzlere kadar geriledik. Ee, güncel kırılım seviyesi on bir bin. Karsan çok satış yedi ki günün en güçlü hisselerinden birisiydi. Artık kapanışa doğru o da direnemedi. Karsan da döküldü tamamen. Onur, yani Onur mükemmel bir bilanço açıkladı. Şuna bakın. Tepeden yüzde on satış yedi Onur. Yani artı altı açıp, e, eksi dört kapatmak inanılmaz iş. Borusan nitekim tepeden yediği satışa bakın. Borusan'ın. beş yüz seksen yediye gitti. beş yüz yirmi dört kapattı. Eksi on üç gördü. Eksi on kapattı. Gesan otuz dokuz altmış. Gesan'da dip yok. Yani Gesan'ın patronuna ödül verilmeli zaten. Tarkim dört yüz yetmiş yedi T L. Tarkim üç gündür geldik buralara, tek günde geri aldı sağ olsun. Kontrol aşağı yapı kırılmıştı. Satış devam ediyor. Görüntü çok kötü. Smart burada tam desteğe geldik yine yirmi sekiz yirmi iki. Ee, piyasa tepki alırsa Smart da tepki alacaktır. Altınay dehşet düştü. Çok sert geriledi Altınay. Yani seksen dokuz kırk desteğini falan hepsini aşağı kırdık. seksen beş T L desteği var yakında ama dediğim gibi endekse dönüşlerini bekliyorum birçoğunun. Ee, kafein de bugün satış yiyenler arasındaydı. Kutuya kadar indi. Kutudan biraz tepki aldı. Aynı zamanda M A iki yüzden tepki aldı. Ee, arada takılıyor. Günü yine kötü kapatanlardan birisiydi kafein de. Ereğli iyiydi arkadaşlar. Ve artı bir seksen dokuz kapattı. Yani pozitif kapatanlar zaten Ereğli, Turkcell, Bimas. Ee, onlar güzeldi. Yani yarın belki biraz lokomotif olabilirler. Ee, bankalar bugün iyi başladı güne. İstekli başladılar. İşte İş Bankası. Ee, bunlar düşüş olarak kaldı sonra bu hareketler. M A iki yüze geldi bakın İş Bankası. M A iki yüze geldi. Garanti zorladı. Ee, sonra o da geri geldi. Nitekim Akbank nerede? Akbank zorladı. O da günü geldi. Eksi iki kapattı. Ee, Koç Holding yüz yetmiş ikilere kadar indi. Yani burada da artık, e, görüntü tatsızlaşmaya başladı. Dönüş, e, lazım. Tofaş iki yüz T L altına geliyor. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani Tofaş'ta yaşanan düşüş inanılmaz, tek kelimeyle. Tepeden yüzde kırk iki düştü arkadaşlar. Çok kısa sürede ya. Yani çok kısa süre. iki ayda bir BIST otuz hissesi tepeden yüzde kırk neredeyse değer kaybetti. kırk beş değer kaybetti. Çok yazık. Çok büyük bir düşüş. Tofaş'ta çok yazık oldu. Emlak Konut iki üç gündür. <laughs> Yani şu düşüşe bakın. Anormal düşüyor. dört günde tepeden yüzde on yedi yedi. O da hayırlısı olsun.
Yani piyasada kazanan yok şu an. Ben kazanan görmedim son zamanlarda. Kazandırmıyorlar çünkü. Kazan, kazandırmak istemiyorlar. Ee, herkesi içeri almaya yemin etmiş bir topluluk var. Halka arzlara bakın. Odin bugün artı yedi yetmiş altı ile çok güzel bir hareket yaptı. Kırmızı kutu Odin'de çalışmaya devam ediyor gerçekten. doksan altı elli direnç. Taten bu arayı çok güzel kullanıyor Taten. Yani şu arada otuz beş seksen altı otuz dokuz kırk altı aralığında çok iyi takılıyor. Onun dışında zaten Efor, Sur ve Pasifik sıfırlardaydı. Gerisi bitik yani çok berbat haldeler. Ee, Koç Metalürji taban oldu. Koç Metalürji'de son dip kaybedilince sıkıntı. Ee, bahsetmiştik bunlardan. Stop olunmalıydı. Ee, nitekim burada da zaten bir stop olmuştuk, söylemiştim. Ondan sonra e, aşağı e, yuvarlandı zaten. Arz fiyatının bu kadar altında. Ee, inanılmaz işler bunlarda. Yani bu fiyatları bu kadar yukarıdan arz etmek, Entra yine çok yukarılardan arz olan şirketlerden birisi. Ee, feci boşalttılar onu da bir anda. Yani hisseleri öyle konumlara getirdiler ki o Forte nitekim kırk sekiz doksanlar. Ya öyle fiyatlara geldi ki inanmak güç yani. Big Chef yirmi beşlere geldi. Mü- mükemmel takası vardı bakın Big Chef'in de. otuz beş T L'den bir boşaltmaya başladılar. Bakın nereye geldik bir anda. yüzde otuz aşağı geldik yirmi beşlere yani. Akıl almaz işler ya. Vallahi akıl almaz işler. Hareket. Hareket de mesela güçlüydü bir dönem. Tepeden bunu da yüzde yirmi boşalttılar. Bambaşka bir borsa içindeyiz. Her hissenin bir ekibi var. İzdemir Enerji. Bu en büyük operasyon çekilen hisselerden birisi. Yani borsa tarihine geçecek hisselerden birisi İzdemir Enerji. Bakın daha bu. Geçen tam bir sene oldu arz edileli. seksen T L'ye gördü, on dokuz T L'ye düştü. yüzde yetmiş altı düştü. Yazık abi. İşte gerçek bir denetim olacak şu hissenin arz edilmesinde emeği geçen herkesi borsaya ilişkini keseceksin. Bu ne abi? Bu ne yani? Bu ne? Böyle şey mi olur ya? Yazık. Vallahi üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum yani. Yani insanlara yazık. Bir şekilde toparlarız. Yani ben çok da kötü düşüşler gördüm arkadaşlar. Gerçekten. Yani çok da bu kadar ahlaksızca hiçbir düşüş görmedim. Hiç görmedim. Ama e, oransal olarak daha kötü düşüşler gördüm. Kriptoda hep anlatıyorum zaten. Eskiler biliyordur. Ya ben aslen kriptocuyum. Kriptocuydum daha doğrusu. Yani orada yaşadığımız biz hani son üç ayda yaşadığımız orada bir gecede yaşıyorduk. Yani oransal olarak o kadar kötü düşüyorduk. Ama ben bu kadar ahlaksız, bu kadar kişiliksiz düşüş hiç görmedim. Bu kadar sahipsiz bir e, borsa hiç görmedim.
Ee, bu gerçekten bambaşka bir durum. Bir şekilde toparlanır yani. Her zarar bir şekilde çıkıyor. Ben ee, o konuda bir şüphem yok. Hani aa, toparlanmaz, hiç öyle umutsuz birisi olmadım. Yani kendi portföyümden, kendi bakış açımdan bahsediyorum. Ee, öyle birisi olmadım. Rahatlıkla toparl- toparlarız. Ee, bir şekilde yeter ki piyasa dönsün. Ee, hiç düzelmeyen şeylerin düzeldiğini görürsünüz ama gerçekten kasa yönetimini bilmeyen, risk analizini bilmeyen, ee, yani sadece buraya yatırım yapmak için girmiş sıradan bir insan nasıl toparlayacak çok merak ediyorum. Ee, olan onlara oluyor özellikle. Yazık oluyor yani. Adam kendi şey, ülkesinin bir değerine yatırım yapmak istiyor. Biraz param değerlensin. Zaten zar zor kazanmışım üç kuruş para diyor. Değerlensin diyor, atıyor. Ee, ama adama bunu bile çok görüyorlar. Yazık, günah. Ne diyeyim? Bunu yapanlar inşallah. Ee, neyse. Beddua da etmeyelim. Ters de konuşmayalım. Bize yakışanı yapmaya, bize yakışanı yapalım biz. Ee, gerisini zaten yapacak diyecek bir şey yok. Dostlar bugün bu kadar, biraz kısa oldu. Zaten evde de değilim. Bugün yani dışarıdayım. Böyle ufak bir alana çekildim, çekiyorum videoyu. Ee, bugünlük böyle olsun. Bir de katıl videosu çekeceğim zaten. Çok da vaktim yok. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yarın gün boyu ekranda mı olacağım? Evet, yarın gün boyu ekranda olacağım. Umarım coşkulu bir dönüş olur. Yani dönüş değil de coşkulu bir dönüş olur. Biraz nefes alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.